Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere Nintendo DS'te Mario Kart oynayacağız. Birazcık inceleyeceğiz. Şöyle kısa bir sesini duyurmak istedim sizlere. Ama telif hakkı sıkıntıları olabildiği için kısıyorum. Hemen hiçbir şeye basmadığım için video açıldı, bir kredi girdi. Geçelim bunu. Multiplayer seçeneği var. Evet, şaşırtıcı bir şekilde oyun eski olmasına rağmen multiplayer seçeneği bulunmakta. Nasıl? Wi-Fi bağlantısı var cihazın. Wi-Fi bağlantısı üzerinden kullanabiliyorsunuz. O da burası zaten. Records'a girelim bakalım burada ne varmış. Burada kazandığımız kupalar vesaire gözükmekte. Başlayalım bakalım. Grand Prix diyelim, klasik. Birazcık oynayalım. 100 cc'de oynuyorum ben. Bu arada bu oyunda hiç iyi değilim. Hani Mario Kart 8'de güzel oynuyordum ama bu oyunun kontrollerine alışması zor. Drift daha zor. Biz Mario ile başlayalım hadi. Şu diğer haritalarına nasıl açılacağını henüz çözemedim. Araştıracağım o konuyu da. Oyun böyle. Nintendo DS'in hatırladığım kadarıyla en çok satmış oyunu bu oyun. Neden? Eğlenceli. Multiplayer özelliği var. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Şöyle biraz müziğimizi açalım. Yani o dönemi düşünün. Yıl 2006-2007. Hani uygun fiyatlı bir el konsolu ve yanına bunu aldığınızda arkadaşlarınızla yarışabiliyorsunuz. Şöyle drift özelliği yine var ama biraz şöyle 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 yapmak lazım. İyi drift atabilmesi için. Yoksa hop vurdum birine. Biraz antrenmanlı değilim. <laughs> Tam ağzıma oturttu lafı. Ya normal nitrolu drift atmak gerçekten zor bu oyunda. Hani şöyle yapıyorum, araba nitro almıyor. İlla farklı gitmek lazım. Bu arada bayağı kötü oynadım. Güzel. Şöyle yapınca hızlanıyor işte. Güzel, bu mantarları şimdi bir yerlerden kısa yollarda kullanırız. Hop bıraktım. Nitro geldi. Ama yani sol parmağımda görmüş olduğunuz gibi hani şöyle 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 yapıyorum, öyle geliyor biraz. Ben mi çözemedim veya başka türlü bilmiyorum. Benim bildiğim böyle. Nitro. Bu oyunda en keyif aldığım şeylerden biridir bu arada. Hiç mushroomları keşke kullansaydım ama zor zamana sakladım. Bura gibi yerlerde mesela. Hadi. Mesela şuradan basayım şöyle. Buradan da basayım şöyle. Dördüncüyüz. Bu oyun gerçekten daha zor ya. Şeyde Mario Kart 8'de mesela yani inanılmaz kolay kontroller. Evet, çok iyi oyuncular gelirse bilemem ama kontroller inanılmaz kolay.
Ama bu da biraz benim beceriksizliğim oldu. Sözün özü yani şu kadarlık bir el konsolundaki şu an güncel kurla piyasada 2000 lira civarında bulabildiğiniz bir el konsolunda Mario sever biriyseniz, Mario Kartları seviyorsanız böyle alıp stres atmalık, oynamalık, arkada bir podcast açıp sarıyor efendim. Güzel oluyor. Tecrübeyle sabit. Tabii ki de DS'in dev bir kütüphanesi var. Özellikle RPG oyunlarına falan girme düşüncem var. Onu attık ama kime attık? Niye attık? Sondaki Blue ismini unuttum. Kaplumbağa kabuğu diyeyim. <laughs> Kaplumbağa kabuğunu. Evet. Çıkalım bakalım. Özetle böyle efendim oyunumuz. Multiplayer seçenekleri varmış. Şimdi de YouTube'dan gördüğüm kadarıyla birazcık kurcalayıp DNS falan değiştirip yapılabiliyor multiplayer oyun oynama seçeneği sizlere sunuluyor. Kapandı, cihaz kapandı. Ne oldu anlamadım bir şeyler anlatırken. Evet, arkada aksın bu. <laughs> Güzel, güzel oldu akması. Böyle bu oyun devrim yapan bir oyun. Neden? Türkiye'de olmasa bile yurt dışında ilk defa bu grafiklerde bir Mario Kart el konsoluna gelmiş Nintendo için. Zaten başka Mario Kart'ta bir yerde yok. Bundan öncesinde hep işte çıkanlar iki boyutlu şekilde Game Boy Advance'e çıktığını hatırlıyorum. Onda iki boyutlu şekilde mesela grafikler biraz daha 2D'den bozma gibi gözüküyor. Burada bildiğimiz artık 3D grafiğe geçmiş. Bunun dışında multiplayer özellikleri olması o zaman da çılgınlık yaratmış. İşte konsolun nispeten uygun fiyatlı olması, taşınabilir olması, küçük olmasından dolayı. Bunların hepsi, hepsi, hepsi birleşmiş ve farklı karakterler seçebiliyor olmak, farklı arabalar seçebiliyor olmak vesaire. Bu oyunu en çok satan oyun haline getirmiş Nintendo DS'te. Onu bir yeniden kontrol edeceğim. Ben öyle hatırlıyorum. Başka da anlatacak bir şey yok. Oyun özetle böyle. Ha, şurada başka şeyler de var. Mesela zamana karşı yarışma var. Bir kişiye karşı savaşlar var böyle. Versus diyor. Ayrı savaşlar var. Bunlar hız odaklı değil de daha çok özel güçlere dayalı ve görevler var. Burada ben görevleri yaptım ama save'im neden silinmiş hiçbir fikrim yok. Galiba bunların hepsini bitirip ortadakini de bitirmek gerekiyor. Ben ortadakini bitirmemiştim. Başa sarmış. Veya hepsini bitirdiğim için hatırlamıyorum. Görev mantığı güzel, eğlenceli. Bir şeyle uğraştığını, ilerleme kat ettiğini hissettiriyor. Ben de zaten daha çok oyunlarda ilerleme kat etmeyi, hissetmeyi severim. O hissi bana versin, sen ilerliyorsun, güçleniyorsun gibi. Ama Mario Kart'a da ayrı bir sevdam var şimdi. Çünkü bu oyunda da oyun içine gelişmesen bile oynadıkça sen gelişiyorsun, daha iyi oynamaya başlıyorsun. Ama sonu var mı? Sonu yok. Sonu olan oyunlar biraz daha tercihim. Yine de keyif aldığım bir oyundur efendim. Çok da uzatmayayım lafı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve benim için en önemlisi yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.